Evet, siparişlerimiz bir zurna, beş bazuka. Bazukaların dördü mü az ekmek?
Evet.
Evet, bazukaların dördü az ekmek baba. Bak hele. Burası Adana Yüreğir Salih Usta gece dönercisi baba. Bunlar bazuka yapacağım bunları. Ekmeği az ama tavuğu bol baba. Ekmekleri de araya atmamın sebebi de ekmekler tavuk patla, ekmek patlamasın.
Bari tavukla doymuyorlar, etle, ekmekle doysunlar. Bir şekilde doysun da ne olursa doysun da ne.
Ya ne ekmekle doymazsa. Bak hele elimizdeki kepçenin, elimizdeki kepçenin terazisi bile yok baba.
O görüntüleri yayınlayacağım. Videodan sonra çıkartıyorum etleri.
He he, videodan sonra dürümler adamları masada yerken mi çıkartıyorum?
Vallahi var, elimde görüntüleri var.
Allah beni kuru iftiralardan saklasın.
Yakın yarın yayınlayacağım.
Ya Rabbi sen büyüksün. Allah bize haram yedirmeyi nasip etmesin. Helal lokmayı yedirmeyi nasip etsin baba. Bizim gözümüz gönlümüz bol. İnsanlar yedikçe mutlu oldukça ben daha çok mutlu oluyorum.
Özel bir teknik geliştirmişsin. O etleri tek tek alayım cımbızla.
Ya ne cımbızı ne etler alması, bir de bu mu çıktı şimdi? He, bu mu var bir de şimdi baba?
Cımbızla çekiyorum içinden.
Bol tavuk yediriyorum, ne yapayım? Yesinler baba lan.
Evet dostlar, elli beş yıllık dönerciye geldik. Salih Ustam kolay gelsin.
Sağ ol baba.
elli beş yıllık dönerci.
elli beş yıllık değil değil. iki yıllık baba burası.
Bir gün Salih Ustam kaportacıda işte arabaları şey yaparken, zımparalarken demiş ki
He, orada keşfettik. Dönerci olak dedik değil mi? Kaportacılıktan dönerciliğe geldik.
iyi etti ya, neyse.
Ya insanlar ne güzel lokum yiyorlar baba ya. Seviyorum insanları baba. Evet, az ekmek. Dört bazuka az ekmek.
Vallahi çekim var ya, insanlar bugün yesin ya, bırak da bugün yesinler hadi. Hadi bugün bugün yesinler.
Yesinler, her zaman yiyorlar burada baba, her zaman.
Bir rahat bırak da.
Maşallah. Lokum lokum.
Kaç lira böyle?
Bu şekilde yüz seksen lira iki yüz grama.
iki yüz gram ama.
Evet, yüz elli grama yüz kırk T L, iki yüz gramı yüz seksen T L, yüz gramı yüz T L baba.